Nerelisiniz?
Diyorlarmış.
Merhaba.
<laughs> Merhaba, merhaba.
I'm from Egypt.
From Egypt. Ah, nice to meet you.
Nice to meet you too. Nice to meet you.
Nasıl bir Bu önceden Sankt Petersburg'daki şeyde kalıyormuş. Müzede kalıyormuş.
Ha ha.
Oradan buraya getirmişler.
Ha. Ha. Benim şey çok hoşuma gitti. Mimarisi çok hoşuma gitti.
Aynen öyle.
Çok çok devasa. Şimdi geldik müzeye ama bu buradaki gördüğümüz şeylerin çoğu orijinal değil. Yazıyor burada da. Orijinal is Berlin State Library.
Berlin.
Yine aslı Rusya'da olan bir yüzük.
Hmm,
on dördüncü yüzyıldan. O.
bu mührüymüş. İmza yerine yüzüklere mührü vuruluyordu ya o zamanlar.
Ha. Evet. Evet, evet. Evet.
yedinci asırdan kalma.
Mürekkebe batırıp herhalde mührünü basıyormuş.
Hı hı. yedinci yüzyıldan kalan bir yüzükmüş.
Oo. Oo. Q R kodları koymuşlar.
Evet. Büyük ihtimal okunuyor.
Herhalde farklı dillerde de açıklamaları vardır bu Q R kodlarında. Ve buradaki yaşamış sultanların resimleri bulunuyor. Ne çıktı Q R'dan taratınca?
İnternet çekmiyor.
Hmm. <laughs> Q R koymuşsunuz ama. <laughs>
Büyük ihtimal resmin kendisi çıkacak.
Aa, olabilir.
Hı hı. Emir Timur bu da.
Aa, evet. Emir Timur'un da resimlerde fark ediyor musun? Hep böyle ya da heykellerde sert bir şey var böyle bir.
Özellikle o çünkü Özbekistan'da Özbekler birazcık Emir Timur'u daha çok seviyorlar. Hani
Yani böyle şeyden dolayı mı? Otoriter yapısından dolayı mı?
evet ve şey hani bu dönemde buralarda yaşamış olduğundan dolayı özellikle Emir Timur'u çok seviyorlar.
Anladım. Hı hı. Anladım.
Ama biraz tarihini aç, araştırsalar
Sadece kendilerine ait olmadığını görecekler değil mi?
aynen onu görecekler de.
Evet. Evet. Kabul etmiş, benimsemişler.
Yani
Yani o da güzel.
ya Özbekler çok ayrı bir sever yani Mirza Uluğ Bey.
Evet, evet, evet. Çok seviyorlar gördüğüm kadarıyla.
Emir Timur.
Ya tek bir hayal kırıklığım Fars mimarisinden çok aşırı alıntı yapmışlar.
Hı hı.
Hani biraz daha böyle evirip çevirselermiş mi sanki acaba diye sormadım değil kendime.
Yaparlardı mesela.
Evet. O güç kudret varmış ellerinde yani.
Orada bir şey var.
Gördüğüm kadarıyla masa tenisi de çok ilgi görüyor.
Orada buranın insanları çok oynar.
Hmm.
Severler masa tenisini, voleybol mesela severler.
Semerkant'ta da bir tane çocukla tanıştıydım. O da beni böyle bir parka götürdüydü. Masa tenisi oynadıydık birlikte.
Mesela burada Magic City diye bir park var. Parkın arka tarafında da daha geniş bir göletli bir park var.
Aa, Magic City biliyorum.
Onun <laughs> onun bir bölümünde masa tenisi bölümü vardı.
Dün akşam gittim oraya. Öyle mi?
Tamam, orada insanlar deli gibi masa tenisi oynuyorlar tabii.
Teng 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 teng. <laughs> Güzel ama ya masa tenisi güzel de bir spor yani.
Güzel ya.
Şey, bu caddenin adı Broadway so- sokağı mı dedin?
Burası Broadway.
Ha, merkez, meydan gibi.
Yani haritadan baktığında da zaten burası şehir buranın etrafına yayılmış.
Ha, ha.
Taşkent buranın etrafına yayılmış.
Anladım.
Haritadan bakarsan. Burası ortada bir he, burası ortada bir yuvarlak göbek.
Registan gibi. Şehrin Registanı. <laughs>
Zaten şurada büyük bir şey var.
Ee, şey yuvarlak şeklinde park değil mi?
Hı hı. Büyük bir şey var. Oradan şehrin S bir mesela merkez bir, merkez iki, merkez üç diye öyle ayrılmış.
Ha.
Bölgeler ayrılmışlar.
Ha.
Yani burada hangi yoldan dümdüz devam et, istediğin bir yolda buraya varıyorsun.
Oraya varıyorsun bir şekilde.
Bir şekilde buraya varıyorsun.
Ha. Ha.
Bu da zaten Rus zamanından, Sovyet zamanından kalan bir şey.
Öyle mi? Onlar da bu şekilde tasarlıyorlar bir şehirleri.
Rusların genel şehir planlaması zaten bu şekilde.
Ha.
Bak yetmiş yedi, yetmiş dokuz.
Şimdi geldik böyle bir antika pazarına. Bu tarafta, karşı tarafta, buralarda böyle antikacı abiler var. Burası da hemen Broadway Caddesi. Buradaki eşyaların hepsi de büyük bir kısmı da Sovyet zamanlarından kalma eşyalar.
Sovyet zamanından kalan
O bin sekiz yüz on iki yılından kalma mı bu?
Evet. Bak şöyle bin dokuz yüz seksenden kalma.
Oo, harika duruyor. Kendi tezgahlarım geliyor bunları görünce. <laughs> Böyle çok güzel bileklikler.
Bak arkada pul koleksiyonları falan da var.
Aa evet. Onlar da bayağı eskiye benziyor. Abi bunlar kaç yılından?
Evet.
Yılları yazmıyor ama çok güzel pullar var burada da böyle. bin dokuz yüz altmış yedilerden evet.
Yazıyor bazılarında.
Hmm, bazılarından yazıyor. Şey beklemiyordum ama ya böyle panda manda buraların çok şey değil ya.
Bak bin dokuz yüz altmış beş mesela. Hmm. altmış beş gördük. altmış iki gördük burada. altmış üç gördük. Yok aman. altmış yedi var. Şu ana kadar herhalde altmış iki gördük en
Hmm. A- evet altmışlı yıllardan çoğu.
Evet.
Yine bin dokuz yüz altmışlardan buralarda. Defter bile tarih kokuyor baksana.
Evet. <laughs> Şu an çok korkuyorum.
<laughs> Aynen, bir yerine zarar verme. <laughs>
yüz bin som.
Tanesi için mi, hepsi için mi? Ha.
Bittesi. Bittesi yüz bin mi? Option.
Namus.
Ha, bunların hepsi bak bin dokuz yüz elli dokuz mesela burada.
Общий сто. Ha, все.
Hmm.
Bunun hepsi yüz bin som.
Aa, hepsi yüz bin som. Bak bu alınabilirmiş bunlar gayet.
Evet. bin dokuz yüz elli iki.
Oo. Bu güzelmiş bak ya. yüz bin çok çok da bir şey değil. Kaç, ne kadar denk geliyor?
Ee, yedi dolar falan.
yedi dolar. Evet. Evet, yedi dolara. Ha, rahmet abi. Sağ ol. Burada da yine pul koleksiyoncusu ve eski dönemlerden kalan paralar var.
Sovyet Rusya zamanında.
Aa. Çen param için çen. <laughs>
<laughs> Sınır şunu. Kaçtan? bin dokuz yüz altmış birden.
Ama en küçük parası herhalde. Bir. Bir.
Evet. Ha bak üç.
Aa şu üç de mi var? üç hiç görmedim bu arada.
üç rubl.
Bu da çok küçükmüş ha.
bir, üç. Burada beş var.
beş biraz dolara benzemiyor mu?
Evet. <laughs> Yapısı dolara benzedi.
<laughs>
Bu
beş yüz. beş yüzü var. Biraz büyük yapsalar.
bin dokuz yüz doksan üçtenmiş mesela.
Hmm.
Yani iki yüzümüz var burada mesela.
Bazıları biraz yıpranmış ama iyi duruyorlar yine de.
Evet.
İyi saklanmış bu zamana kadar.
Çok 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 iyi korunmuşlar.
Evet evet.
Hmm.
Ha bak şu mesela.
Stalin mi bu? Stalin miydi bu? Aa evet.
Ulug' Vatan urushi payti.
Ha, anladım. Bu e, şey Özbeklerin işte kendi devletlerini aldıkları, özgürlüklerini kazandıkları zamandan kalma bir madalyaymış bu.
Hı hı. Hmm, o doksan bir yılından o zaman.
Aynen.
Anladım. Ama daha eski madalyalar da var gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
İlk sigaralar. <laughs> Abi bunlardan mı içiyor? <laughs> Bundan içmiyorsun değil mi abi?
Yok o <laughs> bu, bunla- bunlardan bul alıp içebiliyorsun bunlardan.
<laughs> Aa, hala kapalı zaten paketler ya.
Evet, bayağı paketli.
Aa, bak bir tanesi açık şöyle. Yine çok eskilerden kalma bir sigara olduğu belli. Yazıyor mu üzerinde herhangi bir yıl falan?
Bakalım mı? seksen bir.
Oo, bin dokuz yüz seksen birden.
Ha, seksen bir yazıyor.
Evet.
bin dokuz yüz seksen bir olabilir.
Bugüne yakın markalardan herhalde bir Parlamenti görüyorum orada.
Evet.
Bir de Marlboro.
Hı hı.
Başka da yok herhalde. Gözüme çarpan. Bakar mısın ya şuna? <laughs>
Ya dokunurken insan korkuyor.
E, kıyamıyor değil mi? Evet, bir şey olacak diye.
Bu Sovyetlerden kalma mesela.
Hmm.
Embassy.
Gelip bunlardan da alıp içebiliyorsunuz.
Öyle bir korkun yoksa içersin.
Benim var.
<laughs>
<laughs> Ama içmek isteyene <laughs> bir şey diyemem.
Evet.
Engel de olmam yani. <laughs>
Ben içtim ya bin dokuz yüz seksen yılının sigarasını.
Aa. Ama kapalı pakettir muhtemelen değil mi?
Kapalı paket Partagás'ta o Kuba sigarası.
Ha.
Çok güzel bir sigara.
Güzel bir sigaraymış.
Ha.
Ben daha bulamadım mesela burada.
Çok güzel bir sigara.
<laughs>
Ben de bir denemek istiyorum ama. Sordun mu sen buraya?
bin dokuz yüz
Bilmiyorum, ben cesaret edebilir miydim? Burada da çok eski paralar varmış.
Bu iki yüzlükler hala e, tedavülde var mesela.
Öyle mi bunlar?
Kullanılıyor ama çok göremezsin onu.
Hmm.
Kalktı mı? Ha, kalkmış.
doksan yediden kalan.
Ama bunlar e, görebilirsin arada sıra.
Evet. Şu, şu çok enteresan geldi. Baksana kocaman <laughs> bir para.
bin dokuz yüz doksan ikiden kalma.
Aa evet, bin dokuz yüz doksan iki.
Birinci pul mu?
Adam kumarda, kumarda, kumarda.
Eke. <laughs> Bu birinci pul mu? Özbekistan'ın kurul geninde.
Ya ya obligatsiya, obligatsiya.
Aplikasyon.
Para yerine mi çek gibi bir şey yok.
Ha, bu para yerine
Ha.
Ha, fotolar.
kullanılan bir kupon ya da çek tarzında bir kağıt.
Ha.
Çek gibi bir şey.
Ha. O zaman daha d- anlam buldu şu an.
Evet. Şu an biraz daha anlamlandırdık.
Evet, daha çok anlam buldu. <laughs> O zaman Özbekistan'ın ilk çeki.
Evet.
Parası olmasa da.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hemen dikkat edelim bunlara.
Evet evet.
Arkadan erik dalı
Şöyle eski bir mızıkamız var mesela.
Ya harika ya.
<laughs>
<laughs>
Ha, mızıka mı o?
Evet.
Mızıka mızıka baksana kaç delikli bir de.
Vay.
Şimdi hazır seni bu arabada yakalamışken hocam bu arabanın fiyatı nedir? Ne değildir?
Bu arabayı ben on dokuza aldım. on dokuz bin dolara.
on dokuz on dokuz bin dolara.
Şu an ama fiyatı düştü.
Ne kadara düştü ki?
Çok. on beş on altıya düştü.
Oo, on beş on altı.
Evet, bayağı.
Ne ne etkili oldu?
altı yedi ay içinde altı yedi ay içinde on beş on altıya düştü. Genel olarak piyasanın kendisi düştü zaten. Yani e, Çinlilerin özellikle elektrik elektrikli arabaların piyasaya girmesiyle birlikte
He. Hı hı.
e, çok çok fazla.
Yaygınlaşmaya başladı mı peki? Öyle mi?
Çinliler, Çinliler piyasayı öldürdü yani.
Acayip fazla.
He.
E,
Bir taraftan işinize yaradı, bir taraftan da işinize gelmedi tabii.
evet.
<laughs>
Genel olarak
Ya bu arabayı almadan önce
Olmuş olsaydı her şey okeydi değil mi?
çok güzel olabilirdi.
<laughs> Güzelmiş arabanız maşallah, tekerinize taş değmesin.
Ama inşallah. Yani yol üzerinde her yerde görebilirsin elektrikli arabaları derken zaten hemen önümüzde.
Hemen karşımızdan bir tane geçti değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ya burada bir de çok da araba şeyi yok, markası yok.
Burada bir de enteresan, dün bir motorcu çocukla tanıştım.
Hı hı.
hı,
Bana motorun şehir içinde bazı yerlerde yasak olduğunu söyledi.
yasak, yasak.
Evet.
O ne ne onun sebebi?
Mesela bu yolda gezemez. Buradan sağa dönemez. O şöyle Cumhurbaşkanı'nın yolu olduğu için.
Şimdi evet. Şimdi
Cumhurbaşkanlığı yoluna giremiyorsun.
Ha ha. Peki ne neden Cumhurbaşkanlığına yoluna böyle bir motorcu?
Öyle bir yasak getirmişler.
ya şöyle bir şöyle bir olay var. Ee, bu Taşkent içerisindeki bazı yollar Cumhurbaşkanı'nın sürekli kullandığı yollar olduğu için oraya yük arabalarının ya da motorların girmesi yasak.
Ha ha. Ha ha.
Yani benim bildiğim kadarıyla daha önceden e, Bir geçişinde işte yolu açmışlar. Daha sonradan motorlar hızlı olduğu için Cumhurbaşkanı'nın konvoyuna yaklaşmış.
Hı hı.
Konvoyun içine girmiş. O günden sonra da e, motorlar hatta bir süre Taşkent'in her yerinde yasaklanmış.
Ha.
Daha sonradan e, bazı bölgelere yasaklanmış.
Oo. Peki yeni Cumhurbaşkanıyla beraber mi oldu bu uygulama, öncesinden miydi?
Benim bildiğim kadarıyla yeni Cumhurbaşkanı'yla alakalı bir olaydı.
Hmm. E, yok yani gerçekten hiç motor yok şehir içinde.
Yani Cumhurbaşkanı'nın geçeceği güzergah bir beş on dakika öncesinden belli olduğu için bütün yollar kapanıyor.
Hı hı.
Yani oradan geçiyorsan yandın, bir on beş dakika bekleyeceksin.
Ha, bizim ülkede de öyle. Buradan sevgiler, saygılar. <laughs> Hepinize selamlar dostlar. Taşkent tren garından hepinizi selamlıyorum. Bugün Taşkent'ten ayrılık vakti. Biraz hüzünlüyüm çünkü buradaki güzel insanları bırakacağım. Çok gerçekten güzel dostluklar biriktirdim ve insanlar gerçekten çok güzel ağırladılar. Diyebilirim ki en güzel misafir eden ülke Özbekistan oldu şu dakikaya kadar. İnsanların en sıcak bulduğu yer burası oldu. Şimdi ise trenim hemen karşımda. Yatakta bir vagon aldım. Serkan Sever kardeşim aldı daha doğrusu. Abi selamünaleyküm. Bu yastık yorgan yok benim de. Yastık var da.
Bor, bor, bor. Olib beraman hozir.
Ha varsa abi sana zahmet alayım abi.
Olib beraman, bor yostig'i.
Tamam abi. Geçeyim ben içeriye. Geçeyim o zaman. <laughs> Tamam.
Hali turadi.
Ha tamam, sonra bulurum ben seni. Tamam.